Size de iyi akşamlar.
Arkadaşlarım İkbal, Sevim.
Memnun oldum.
Merhaba. Memnun
Ben de Mehmet Onur zaten herhalde tan- tanınıyorum.
<chuckles>
Evet, ben Nasılsın?
İyi sen?
İyiyim ben de. Nasıl gidiyor hayat?
Valla her zaman her şeyin daha güzel olacağı umudunu taşırım.
Ya ne güzel. <chuckles> Hep aynısın gerçekten, hâlâ aynısın.
Hı.
Başlayalım o zaman ve birkaç sorumuz olacak. Bu durumu nasıl fark ettin Zehra ablacığım?
Ha, tamam. Tamam, başlayalım. Eee, bu durumu doğduğunda fark ettik. Takibi yoktu. Gözleri zaten göz bebekleri tam, eee, işte beyazı işte şey yapmıyordu. Yani göz bebeği, eee, net değildi. Sabit durmuyordu.
Evet.
Sürekli oynuyordu. Eee, biz kırkı çıksın, kırkı çıktıktan sonra muhtemelen düzelir gibi düşündük. Eee, kırkı çıktığında Nasıl?
Nasıl Evet, lafı nasıl hissettiniz?
Ben hep geçici bir şey olduğunu düşündüm.
Evet, kırkını beklediniz daha sonra?
Sonra üç ayını bekledik. Sonra altı ayını bekledik falan.
Hı.
Yani sürekli tabii ü- kırkında, işte üç ayında, altı ayında falan hep sürekli doktor kontrollerine götürüyorduk ama biz bu arada tabii. Eee, ve onlar da bilemediler aslında ilkten ne olduğunu. Görüyor mu, görmüyor mu? Görmüyor da diyemiyorlar. Çünkü bazen bir takip ediyordu arada.
Hı hı.
Görüyor da diyemiyorlar çünkü ne çocuk. Hani göz bebeği titriyor çünkü.
Hı hı.
Eee, iki yaşına kadar ciddi araştırıldı yani tepeden tırnağa araştırıldı. E, sonrasında artık tanı konulmuştu. Az gören, e, adı altında. Aslında görme engelli diyerek konuldu. Biz az gören olduğunu, e, beş yaşında falan anladık. Yani tanısını o zaman az gören konuldu. E, o şekilde.
Eee, peki yaklaşımınız nasıl oldu? Hani nelere dikkat ettiniz büyürken bu zamanlarda nelere dikkat ettiniz?
Ya Mehmet Onur'u sürekli, e, doktorlar bize iki yaşında artık tedavisinin olmadığını, e, eğer bir paranız varsa eğitimine verin dedikten sonra rehabilitasyona başladık direkt zaten iki yaşında.
Hı hı.
Rehabilitasyon merkezlerine götürdük sürekli çünkü sosyalleşmesi gerekiyor dediler.
Evet.
E, oralara götürürken arkadaş edinmesi gerekiyordu. E, işte kendini ifade etmesi gerekiyordu falan. Normal bireylerin iki katı özverili olmamız gerekiyordu anne baba olarak bizim de. Aslında Mehmet Onur'un da öyle olması gerekiyordu. Ama Mehmet Onur çok daha henüz küçük olduğu için o zamanlar farkında değildi bazı şeylerin.
Hı hı.
Ee, sürekli peşinde ve korumacı bir şekilde.
Kusura bakmayın, kapı çaldı da.
Yok, önemli değil. Ee, sürekli peşinde ve korumacı bir şekilde, e, büyüttük yani.
Imm, peki, eee, sosyal miydi yani? Sosyal hayatta ne gibi sıkıntılar yaşadınız? Sosyal hayatı nasıldı?
Çok sosyal değil, asosyal. <chuckles> Asosyal bir Mehmet Onur.
Yani sosyalin S'si yok.
<chuckles> Eee, asosyal. <chuckles> Ortaokulda bilirsin. Hani her şeyin içine böyle arkasından ben sürekli ittire ittire, evet sen burada olmalısın, sen de git, sen de söyle. Ama bildiği şeylerde, bildiği konularda tabii kendini ortaya koyuyordu. Özellikle matematik.
Evet, yani şey, atılgandı da aslında yani konuşkandı da ben öyle hatırlıyorum.
Evet, o, eee, ilgilendiği konular olursa, ilgilenmediği konular olursa ya da ilgilenmediği kişiler olursa orada Onur'u bulamazsınız.
Tabii bir de sekiz yıl beraber herkesle beraber olmanın etkisi de bunda vardı. Siz dört yıl, sekiz yıl olanlar da çok fazla vardı.
Yani tabii.
Kendini rahat hissettiği bir ortam olduğu için.
Evet. Aynen. Peki bu, eee, eğitimde neler yapıldı? Siz bunun, eee, ilerleme kaydettiniz mi bu eğitimde?
İlerleme kaydettik. Dediğim gibi dört beş yaşına kadar biz görme engelli eğitimi aldık. Braille alfabesi. Ben öğrendim.
Evet.
Onur öğrendi. Öğretmenimiz öğrendi.
İlkokul öğretmeni.
İlkokul öğretmeni. Ee, sonra beş altı yaşında dediler ki çocuğunuz az görüyor. Böyle bir tanı var ve böyle bir, e, eğitim var. Görme engelli eğitimi tamamıyla bırakmanız lazım. Bizim için bir ani bir karardı aslında. Çok da zor. E, Türkiye'de henüz az gören diye bir bölüm, e, devletle alakalı böyle hiçbir şey yoktu o zaman. Ama az gördüğü için de o görmesi körelmesin diye, tekrar geriye gitmesin diye biz az gören eğitimi aldırmaya başladık. Ee, orada harfleri, renkleri zaten hepsini aslında görüyordu da hani kanıtı yoktu sadece. Bize zaten söylüyordur. Ee, arabaların markasına kadar söylüyordu mesela.
Vay.
Ee, sonrasında onun eğitimini aldı.
Hı.
Az gören eğitimini aldı. Aslında bu çok işimize yaramadı. Çünkü devamlılığı olmadı. Ee, dediğim gibi Türkiye'de görme engelliler adı altında hep kuruluşlar var.
Hı hı.
Az gören eğitimi yok. Az gören rehabilitasyon yok. O zaman da yoktu zaten. Hani bilmiyorum şu dönemde nasıl. Zaten biz rehabilitasyonu falan bıraktık. Lisede, e, lise birdi galiba ya da ikiydi, bıraktık zaten. Öyle.
Ben hatırlıyorum Mehmet Onur Braille alfa- alfabesi vardı. Bazen yazıyordu, bazen yazmıyordu. Bazen sadece dinlemek istiyordu.
<chuckles>
Acaba Mehmet Onur sen seviyor muydun yoksa sevmiyor muydun?
Ney miydi?
Bu almayı.
Do-, donuyor, gelmedi.
Evet, bir donma problemi yaşadık.
Şu an nasıl?
Yani geliyor ama tam söylediğin kelimenin bir tanesini duyamadık. <chuckles>
İyi kötü.
Şey, bu Braille alfabesini hatırlıyorum. Mehmet Onur bazen kullanıyordu, bazen kullanmıyordu. Bazen sadece dinlemeyi tercih ediyordu derste. Seviyor muydun kullanmayı yoksa sevmiyor muydun? Nasıldı senin için?
Ya şimdi tam o zamanları çok fazla hatırlamıyorum ama her şeyin tabii ki bir zorluğu var. Onu yazmak için büyük bir güç gerekiyordu bastırmak için. Her zaman onu yazmıyordun demek ki.
Evet.
Sen öyle hatırladın. Ben hiç hatırlamıyorum. Çok fazla hatırlamıyorum aslında. Yani hiç hatırlamıyorum.
Daha çok seviyorum.
Ben hatırlıyorum, evet yazmıyordu. <chuckles> Kolayına kaçıyordu. Aslında hepsini aklında tuttuğu için yazmak gereksizdi Mehmet Onur için. <chuckles> Ve d dediği gibi gerçek parmak yoruyordu yani. Eee, o yüzden de zordu, istemiyordu çok fazla yazmayı.
Bir de dinleyerek buraya kadar geldim. Şu an üniversitedeyim. Demek ki yani demek ki gerekiyor.
Evet. Evet, oraya geçeceğim. Eğitim, eee, hayatına nasıl
Gene anlamadık inan ki.
Güzeldi.
Eğitim hayatına nasıl devam ettin? Birazcık da bize bunları anlat.
Hıh. Mehmet Onur Bey.
Eğitim hayatım Sa- Sabiha Gökçen'le hiç alakası yok da Mecidiyeköy'de bir az görenler değil de sadece körlerin olduğu herhalde büyük oranda en azından olduğu bir yerde kabartmayı öğrendik.
Hı hı.
Emirgan'da. Emirgan.
Evet.
Ha, pardon, Parıltı Derneği.
Ondan sonra evet. Daha bunun dışında Beyaz Ay vardı. Bir sürü birçok denebilir. Yine yerlere gittik. Bu benim görmemle görmemle için. Ama genelde zaten ilkokul, ortaokul, liseyi, şimdi üniversiteyi hep sizle beraber, çok görenlerle yani beraber okudum.
Evet.
Devam ettim. Hala da devam ediyorum.
Şu an nerede okuyorsun?
Şu anda Okan Üniversitesi. Okan Üniversitesi'nde tercümanlık.
Çok iyi.
İngilizce.
Kariyer hedefin nedir şu anda?
Spor spikeri olmak. İngilizceyi şu anda okuyorum ama İngiliz, önce spor spikeri olmak için çok iyi İngilizce bilmek lazımmış. Hatta hedef değil, direkt olarak net bir şekilde olacağımı söyleyebilirim.
Umarım olursun inşallah.
Umarım olur.
Yaparsın sen.
Ben de öyle düşünüyorum.
<chuckles>
<chuckles> Başka açıklamak, ne is ne konuşmak istersin peki?
Bence eğitim şart ama Türkiye'de, eee, bizi anlayan çok fazla kişi yok. Ne engellileri ne engelli ailelerini. Mehmet Onur'u mesela ilkokula yazdırırken biz kaynaştırmaya gitmesi gerekiyordu. Okul almadı, eee, birinci sınıfa başlarken.
Hı hı.
Dedi git körler okuluna götür dedi. Eee, dedim bir sınıfta bir tane kaynaştırma öğrencisi almak zorundasınız. Kanun çıktı. Bunu ben bir veli olarak bugün burada biliyorum. Siz karşımda eğitimcisiniz ama bilmiyorsunuz dedim. Eee, tabii ağlaya ağlaya eşimin <chuckles> yanına gittim. Dedim böyle böyle oldu falan.
Hı hı.
Eee, tabii sonra aldılar sonunda. Onlar da araştırmışlar. Ama her alanda ciddi şekilde zorlandık. Öğretmenlerle zorlandık. Ortaokulda mesela beden eğitimi öğretmeniyle çok <chuckles> ben ben takıştım.
A A!
<chuckles> Ya
Bizim öğretmen. Hiç beklemezdim.
Ya, sınıfta Mehmet Onur'un tek başına oturması onun için çok normal bir şey geliyordu. Diyordum ki hocam alın yanınızda gezdirin. Diğer çocuklar zaten erkekler futbol oynuyor, kızlar basketbol oynuyor ya da herhangi bir şey. Ama Mehmet Onur tek başına sınıfta bekliyor diyordum.
Evet.
Eee, beni ilgilendiren bir şey yok. Sınıfa sınıf çıktı diyordu ya. O da istiyorsa çıkabilir diyordu. Eee, yani çok beddua ettim o öğret- öğretmene gerçekten. Çok beddua etmişliğim var. Ge- eee, hani anlamana gerek yok. Biraz onun için gayret etseydi belki daha farklı olurdu. Eee, hani biz sosyalleştirmek için, eee, Mehmet Onur'un peşindeydim. Ben zaten hep okuldaydım. Sen de biliyorsun.
Evet.
İlkokulda zaten her a saniyesinde oradaydım. Ortaokulda sadece biraz bırakıyordum. Eee, ama öğretmenler maalesef tabii zorlayan olduğu kadar yanımızda olanlar da oldu. Onların da hakkını yiyemem. Eee, ama genel olarak zorluyorlar maalesef. Hâlâ zorluyorlar. Bugün kaldırımlarda yürüyemiyoruz yani. Bütün her yerde arabalar, eee, çukurlar, kaldırımların he taşlar, inşaat malzemeleri.
Ha.
Ya ben kendim yürüyemiyorum.
Evet.
Ki ben yürüyeyim.
Mehmet Onur'u düşünemiyorum. Bizim burada mahallemizde var iki üç tane görme engelliler.
Hı hı.
Öğretmen onlar. Okullarına gidip gelmek için yani artık alnı ciddi şekilde mor çocuğun, hani vura vura kendini. Bildiği yolu ku- kullanıyor aslında ama onun bildiği yol maalesef ya çukur var ya inşaat malzemesi var. Emm, Türkiye'de maalesef eğitimle alakalı, daha doğrusu, eee, engellilerin eğitimiyle alakalı çok büyük eksik var.
Evet, maalesef öyle yani.
Evet.
Çok geç başlanıldı özel eğitime ilgi alaka. <coughs> Daha yeni yeni, daha öncesinde hiç yoktu. Neyse yani bir adım attık. İnşallah ileriki zamanlarda daha iyi olur. Peki Mehmet
İnşallah yani.
Be- buyurun bir şey söylüyordunuz. Bir şey di-
<unintelligible>
Yok, ben bir şey demedim.
Heh.
Ben
Kendin gibi bireylere neler söylemek istersin?
Mehmet Onur Bey.
Ben annem kadar karamsar değilim. Az görmenin dezavantajları olduğu kadar avantajları da var. Her şeye olumlu yönünden bakmakta da fayda var. Mesela o Braille Nasıl? Evet. Her şeye olumlu bakmakta fayda var. Mesela o kabartma yazıyı hiç bastırmama gerek kalmıyordu. Yani dinleyerek sadece, tabii zekâyla da biraz alakası var. Ama yine de kendim gücümü harcamıyordum. Siz normal yazı yazıyordunuz, onu da yapmıyordum. Sadece dinliyordum. Bunun yanında yine, eee, okulda bir sürü avantajları bana şimdiye kadar oldu. Onun için az görmek o kadar da kötü bir şey değil.
Evet. Peki senin gibi olan bireylere ne demek istersin?
Evet, soru zaten buydu da ben dışına çıktım. Kendimle ilgili bir defa benim gibi bir anneye sahip olmaları lazım.
<chuckles>
<chuckles> Gerçekten öyle.
Çok önemli bir durum. Bir de çok doğru insanlarla Allah onları bir araya getirsin. Çok güzel insanlarla her zaman karşılaştırsın demek lazım.
İnşallah.
Ben bu konuda şanslı olduğumu zannediyorum. Tabii ki hayatın içinde her zaman iyi şeyler, iyi insanlar olmayabilir ama çok doğru insanlarla da karşı karşıya geldik. Onlar da benim şimdi olduğum duruma getirdiler zaten. Vazgeçmemek lazım, pes etmemek lazım, geri durmamak lazım. Sürekli daha iyisini, daha iyisini, daha iyisini hedeflemek, hayal etmek, mücadele etmek lazım. Bir de olumlu tarafından hep bakıp az görmenin de güzel şeylerini ortaya çıkarmak lazım.
Vallahi Mehmet Onur çok hayat dolusun. Benden daha hayat dolusun yani. Biz de bazen
<chuckles>
Sen Ay, çok Maşallah.
Gerçekten çok umut dolu ve hayat bir insansın yani gerçekten. Bizden, bizden daha hayat dolusun, daha umut dolusun.
Evet.
İnşallah hiç böyle bunu kaybetmeye niyetim yok ki tuttuğum takım gereği zaten kaybetmek lügatımda yok.
<unintelligible> Galatasaray'da.
<laughs> Hangi takım?
Artık sen beni takip ediyorsun Instagram'dan, biliyorsun onun için hangi takımda olduğumu. Galatasaraylıyım. Göğsümü gere gere söylüyorum.
Evet.
Bir de ses çok düzgün çıksa
Evet, çok sesler, eee, gelmiyor. Yani sizin seslerinizi bazen yorumluyoruz.
karışıyor birbirine.
<chuckles>
<chuckles> Evet, internet sıkıntı biraz. Kızlar, e, sormak istediğiniz bir soru var mı?
Aslında benim var. Bu süreçte en zorlandığınız an neydi? Onu çok merak ediyorum.
Benim benim dediğim gibi biraz önce birinci sınıfa yazdırdığım dönem. Aslında ondan önce gerçi bir iki yaşta artık çocuğunuz görmüyor ve görme engo engelli dediklerinde bir, eee, değişik hissetmiştim. Eee, bir de birinci sınıfa yazdırırken ar çocuğunuzun burada bir işi yok, görme engelli okuluna buraya alamayız dediklerinde.
Hı hı.
Eee, o dönemlerde çok zorlandım kendi adıma.
Teşekkür ederim.
Ya zorluklar tabii ki hayatın içinde her zaman olabilir. İnsan zorluklarla mücadele öğre- etmeyi öğrenmesi lazım. Ben daha çok burada olumlu tarafı göz önünde bulundurmak, olumlu tarafı ön plana çıkarmak istiyorum aslında. Daha olumsuzlukları da hayattan derdest etmek lazım.
Evet.
Evet, gerçekten bize örnek oluyorsunuz. Teşekkür ederiz.
<chuckles> Öyle öyle ama yani geçmişte zorlandığımız taraf yani.
Rica ederim. Tabii onu belirttim zaten. Yok değil.
Geçmişte evet, orada zorlandım yani. <chuckles>
Ama geçmişe takılı kalırsak ne olur? Saplanırız, orada kalırız.
Hani, şöyle bir durum var: Zaten bizim çocuğumuz farklı, diğer çocuklar gibi değil. Eee, farklı olduğumuzun farkındayız zaten biz aile olarak. Onur da zaten bunun farkındaydı. Ona üç yaşında söylediler, "Görmüyorsun, görme engellisin." diye. O o zamandan itibaren bunu kabul etti.
Eee, bunu dışarıdaki insanların yüzümüze artık, hani, "Sizi buraya alamayız, siz başkasınız, başka okula gidin, başka insanlarla muhatap olun ya da başka yerde yaşayın." gibi, eee, söylemleri biraz üzücü ve kırıcı. Eee, onun dışında zaten hepimiz aynı dünyadayız yani. Ye nefes alıyoruz, yaşıyoruz, sağlığımız yerinde.
Evet.
Eee, Allah Mehmet Onur'un belki gözlerini az gördürdü ama işte üstün bir zekâ verdi. Hani, onu da vermeyebilirdi tabii ki de bilemezdik ama, eee, o yüzden ha yani insanlar zor aslında.
Evet, gerçek
Hayat zor değil, insanlar zor.
Aynen. Aslında yani.
Evet.
Mehmet gerçekten çok zekiydi yani. Matematik işlemlerini kağıtsız, kalemsiz takır takır anında yapıyordu. Biz kağıt kaleme ihtiyaç
<chuckles> Hâlâ hâlâ devam ediyor istiyorsan o senelerle ilgili bir anın hemen sana tarihini söylesin.
Evet. Senin numaran altı yüz yetmiş dokuz değil mi?
Nasıl biliyorsun?
<chuckles>
Gerçekten bu arada okul numaram.
Sınıf listesini, öğretmenleri falan istiyorsan söyleyebilir.
Sınıf listesi evet. Numara, numaraları yok ama sınıf listesi var hala.
<chuckles>
Bu arada, eee, Ali Berkay'ın da selamı var size.
Aleykümselam.
Senin de kuzenlerin vardı. Abdurrahman Efe ve de Derya.
Yok, onlar benim kuzenim değil ya. O şeyin kuzeni.
Değil mi? Aa, Aleyna ile onlar mıydı?
Kuzenin kuzeni.
Kimin?
Derya, Efe onlar kuzendi.
Sude, Sude'nin dedi. Bu Buse ya. Sude'nin kuzeniymiş. Ben hatırlamıyorum. Zaten seni de hatırlayana kadar işim bitti.
Evet. Ben hatırladım da onlar kimin ku- bizim Sude'nin, normal Sude'nin kuzeni miydi?
Evet, evet. Üçü
Hımm. <chuckles> Beyin de beyin de ufak bir
Benim şey, beynimden vurulmuş inanılmaz.
<chuckles> Dur. Bir dakika, sen oradaki kayıtları bir hemen düzelt çocuğum. <chuckles> O oradaki kayıtlarda bir sıkıntı oldu.
İnanılmaz.
Sen liseyi nerede okumuştun Buse?
Ben Çolakoğlu'nda okudum.
He, hangi bölümü?
Kız meslek çocuk gelişimi.
Çocuk gelişimi yani tabii ki, değil mi? Doğru.
Evet.
Ya ortaokuldan sonra koptuk biz. <chuckles> Orada sadece şey, eee, birkaç veliyle görüştük. Zeynep'in Yılmaz'ın annesi burada bizim mahallede. Onlarla falan görüştük sadece, o kadar. O- Onun dışında koptuk aslında da aslında bir birleşseniz, böyle bir grup yapsanız <chuckles> ne güzel olur öğrenciler.
Eee, başka ne demek istersin Mehmet Onur?
Ben seni bu İngilizce'deki kelimeleri alıp anneme atmandan da hatırlıyorum.
Ben hiç hatırlamıyorum mesela.
Ben hatırlamıyorum işte. Onu, onu da ben hatırlamıyorum.
<chuckles> Ben vallahi ben de hatırlamıyorum.
Kelimeleri sen atıyordun anneme. Orada onu biliyorum.
Hımm.
A!
Yok, o da bende
Yok, hiç hatırlamıyorum. Evet, ben de hiç hatırlamıyorum. Biz ikimiz de hatırlamıyorsak belki de bir şey yok. Uydurma.
Yo vardı vardı.
Vardı.
Uydurma yani.
Okul Okul
sekizinci sınıfta vardı.
<chuckles>
biliyordur eminim.
<chuckles> Ha, se- şey İngilizce eğitim alıyordu ya, kursa gidiyordu. Onlar mı? Yok, ders onlar.
Evet onlar onlar onlar.
Ha.
Bir de senin kimle oturduğunu birazcık hatırlamaya çalıştım ama onu baş, beceremedim ya. Lale,
Onu ben de zor hatırlıyorum biliyor musun?
Lale ile mi oturuyordun?
Lale oturmuşluğum olmuştur ya. Bir de kimdi?
<chuckles>
Bir tane böyle çocuk vardı. Adı neydi onun? Doğukan mıydı? Sonra gitti o.
Ha, o, evet.
Ay, onunla otururken ne çileler çekmiştim ben. Çok zorba bir ço
Bir tu- Turuncu kafa vardı bir tane sizde.
O Abdurrahman Ateş.
Ha, Abdurrahman mıydı?
Turu, bizim sınıf öğretmenimiz ona günde dört paket sigara içen birisi gibi sesim var demişti. Orada benim aklımda kaldı.
<chuckles>
Yani
Sınıf öğretmenimizi hatırlıyorsun.
Evet, hatır
Beşinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar. Hani sonra bize küsmüştü de fotoğrafta yer almamıştı.
fotoğraflara çıkmamıştı.
Değişik valla. E, peki bu konu hakkında ne demek istersin bize? Daha diyeceğin bir şey var mı? Görüşlerinizi merak ediyoruz.
Hangi konuda?
Esas.
Az görmekle ilgili mi?
Evet.
Söyleyecek bir şey yani hayat her zaman devam edecek. İyi olacağını düşünmek lazım.
Evet.
Hep aynı ihtimalde benim söyleyeceklerim.
<chuckles>
<chuckles>
Teşekkür ederim. Kızlar sizin soracağınız bir şey var mı?
Evet, aynı şeyleri t- şey yapmışız, soru olarak aynı şeyleri yazmışız.
Evet.